Ankara'da boşanma aşamasındaki gelini yüksek mühendis Başak Gürkan Arslan'ı 5 yaşındaki kızının gözü önünde bıçaklayarak öldüren kayınpeder Kudret Arslan ve oğlu eş Barış Arslan tutuklanarak cezaevine gönderildi. Milli Savunma Bakanlığı Askeri Fabrikalar Genel Müdürlüğü'ne sivil memur olarak çalışan Başak Gürkan Arslan, önceki gün konuşmak üzere eve gelen kayınpederi Kudret Arslan tarafından, aralarında çıkan tartışma sonrası katledildi. Annesi gözleri önünde öldürülen 5 yaşındaki çocuğun yaşadığı travma, olayın vahametini bir kez daha gözler önüne serdi. Savcılıktaki ifadesinde geliniyle mal paylaşımı konusunda tartıştıklarını belirten Kudret Arslan, "Bir anlık gözüm döndü. Namusumu temizledim" gibi akıl almaz bir savunma yaptı. Oğlu Barış Arslan'ın olayda hiçbir şey yapmadığını iddia eden kayınpeder, cinayetin ardındaki asıl sebebin mal paylaşımı olduğunu iddia etti. Arslan, oturdukları müstakil evi gelinine vermek istemediğini, bu yüzden tartışma yaşadıklarını belirtti. Gelinini oğlunu aldattığı için öldürdüğünü öne süren Kudret Arslan'ın bu sözleri, adliye koridorlarında büyük tepki topladı. Başak Gürkan Arslan'ın cenazesi ise Bursa'nın Mudanya ilçesine getirildi ve toprağa verildi. Başak Gürkan Arslan'ın ailesinin avukatı Alperen Bektaş, müvekkilinin boşanma duruşmasına 14 gün kala öldürüldüğünü ve karşı tarafın bu cinayeti malları ellerinde tutmak için işlediğini savundu. Avukat Bektaş, "Başak Hanım tek bir bıçak darbesiyle öldürülmedi. Vücudunda birden fazla bıçak darbesi bulunmakta. Bu bir cinnet durumu değil, planlanarak yapılan bir eylem," diyerek cinayetin detaylarına dikkat çekti. Ayrıca Başak Gürkan Arslan'ın daha önce eşi Barış Arslan'dan şiddet gördüğü iddialarını da dile getiren Bektaş, adaletin yerini bulması için ellerinden geleni yapacaklarını belirtti. Bu cinayetin, yaşam hakkının kutsallığına yapılan bir saldırı olduğunu vurgulayan avukat, katillerin en ağır cezayı alması için çalışacaklarını sözlerine ekledi. Olayla ilgili soruşturma devam ederken, toplumda kadın cinayetlerine karşı duyarlılığın artması gerektiği bir kez daha gündeme geldi.